Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün MutfağınGücü kanalımızda çok lezzetli bir tatlı olan Kıbrıs tatlısı yapacağız. Öncelikle şerbetimiz için 1,5 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyumuzu kaynatalım. Bir taşım kaynadıktan sonra onu soğumaya bırakalım. 3 yumurtamız ve yarım bardak şekerimizi güzelce çırpalım. Hamurumuz için yapıyoruz bunları. Güzelce köpürene kadar çırpalım. Daha sonra yarım bardak sıvı yağımızı ilave edelim. Şöyle yağ varken de birazcık çırpayım şöyle hafiften. Bir bardak, 1 su bardağı hindistan cevizi, 1 su bardağı ceviz, kırılmış, ufalanmış ceviz, 1 bardak da galeta unu ilave edelim. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilya ilave ettik. Güzelce karıştıralım. Yağlanmış fırın tepsimize karıştırdığımız harcımızı dökelim. İçerisindeki cevizler ve hindistan cevizi çok güzel bir tat veriyor. Çok lezzetli bir tatlı. Tepsimizi fırınımıza sürelim. 180 derecede 40 dakika, yaklaşık 40 dakika pişirelim. O pişerken biz üzeri için muhallebimizi hazırlayalım. 1 litre sütümüze yarım bardak şeker ve 1 bardak unumuzu ilave edelim. Bir paket de vanilin koyduktan sonra ocağımızda kaynatalım. Şu kıvama geldikten sonra bir paket de krem şanti ilave edip karıştıralım. Mikserimle güzelce çırpıyorum. Sıcak kekimin üzerine soğumuş şerbetimi dökeceğim. Gördüğünüz gibi kekim çok güzel kızarmış. Kıbrıs tatlımın keki. Şöyle şerbetimizi dökelim. Biraz soğuduktan sonra üzerine de hazırlamış olduğum muhallebimi dökeceğim. Şöyle döküyorum. Üzerine bolca hindistan cevizi serpelim. Buzdolabında 3-4 saat bekletelim. Hatta ertesi güne daha da güzel oluyor. Umarım beğenirsiniz. Çok lezzetli, çok hafif, güzel bir tatlı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi bayramlar.